Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle incir uyutma yapalım. Evet, öncelikle böyle 10-12 tane inciri sıcak suda bekletiyoruz bir yarım saat. Tatlı yerine tüketebilirsiniz. Daha sağlıklı. Şeker yok içerisinde. Evet, bütün incirleri bu şekilde kesiyoruz. Daha önceden ısıttığım sütümün içerisine bütün incirlerimi döküyorum. Sütüm ılık olması gerekiyor. Ve incirlerimi de kattıktan sonra hepsini blenderla eziyorum. İyice blenderla eziyorum. Daha sonra servis tabaklarına döküyorum. Servis tabaklarına döktükten sonra üzerlerini kapatıyorum. Bu şekilde kapaklı olursa daha iyi olur. Üzerlerini kapatıyorum ve bir 2 saat beklettim. 2 saat beklettikten sonra buzdolabına koydum. Buzdolabında da biraz soğuduktan sonra servise hazır oldu. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çok da güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.